Evet arkadaşlar, şimdi kendi kramponumuzu kişiselleştireceğiz, yapacağız arkadaşlar. Ee, ilk önce Google'a aratıp Nike yazıyoruz. Ondan sonra ilk çıkan seçeneğe tıklıyoruz arkadaşlar ve bundan sonra e, önümüze e, bir ekran çıkıyor. Orada arama butonuna arkadaşlar futbol kramponu yazınca önümüze arkadaşlar buradaki futbol kramponları çıkıyor arkadaşlar. E, ben şunu seçeceğim. Tıklıyorum arkadaşlar buna. Bakın şurada kendi tasarımını oluştur diyor. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Ona tıklıyorum. Şöyle burada kişiselleştir var. Şöyle gördüğünüz gibi kişiselleştir var şurada. Tıklıyorum buna. Ve burada arkadaşlar artık istediğimiz gibi kişiselleştirebiliyoruz. Hemen başlayalım sizlerle. Bilek bağcıklar diyor. Bilek bağcıklar hangi renk olsun arkadaşlar? Ee, şöyle bakarım, bakalım. Burada gerçekten çok güzel renkler de var. Şöyle arkadaşlar kırmızı yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle mi olsun? Nasıl yapalım? Tamam, bu olsun arkadaşlar. Ee, şimdi okey diyelim arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar üst kısım. Üst kısım. Üst kısma da arkadaşlar ne verelim biliyor musunuz? Şöyle mavi güzel oldu arkadaşlar. Maviyi verelim. Böyle güzel oldu. Evet. Güzel oldu. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar üst kısmı yaptıktan sonra yan arkadaşlar geldik. Şurada metallic gold var. Ben bunu kullanmak istiyorum. Şöyle bakın, gerçekten burada çok güzel duracak. Buna yine okey diyoruz arkadaşlar. Ve buradan geliyoruz. Bir dahakine arkadaşlar tıklıyoruz wash. Burada metallic gold yine bakın burada ayarlayabiliyoruz. Bakın bunu yaptığımız zaman şöyle şu kenardaki çizgiler var ya, bunları hangi renk yapmak istersiniz diyor. Da şöyle sarı yapalım arkadaşlar. Tamam, bunu da sarı yaptık. Böyle renkli bir krampon oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor yani. Hemen buradan arkadaşlar geliyoruz. Plaka diyoruz. Plaka arkadaşlar. Ondan sonra burada arkadaşlar hiç eklemediğimiz şöyle moru, beyaz bakalım nasıl duruyor. Siyah. Siyah daha güzel oldu. Siyah hemen oraya koyalım. Ondan sonra arkadaşlar tutuş diyelim. Arkadaşlar tutuş. Buradan tamam, bu çok da önemli değil. Bu böyle kalsın arkadaşlar.
Ee, şuraya gelelim. Ülke bayrağı önemli değil arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ve kramponumuz arkadaşlar. Medial text'e de basalım. Metin de ekleyelim arkadaşlar. Metine ben ee, ne yazayım? Kendi ismimi yazayım arkadaşlar. Şöyle Ar- Arda diyelim. Tamam diyelim. Yine buraya da Arda diyelim. Tamamdır diyelim. Gördüğünüz gibi kramponunuzun üstünde de kendi e, arkadaşlar isminiz yazıyor. Şöyle daha belirgin olsun. Siyah diyelim. Tamam dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, böyle burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi kramponumuzun son halini görüyoruz arkadaşlar. Ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Burada da kramponumuzu kişiselleştirdik. Gerçekten renkli ve güzel bir krampon ortaya çıkarttık arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yine dediğim gibi like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine başka bir kramponda da bunu deneyebiliriz. O yüzden e, yorumlara arkadaşlar kişiselleştir diye yazı, yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de yorumlarınızı okuyup kalp atacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.